840 RP 32 TL falan mı yapıyor?
Ya ben RP fiyatlarını bayağıdır bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ama. Çok. Bence çok vermişsin. 400 RP versen bile yeterdi lan. Eyvallah sağ ol Muhammed.
Eyvallah Muhammedciğim.
Planda. Abi bir tren station'ımız var.
Helalinden.
Hazır. 3, 2, 1, atla. Eyvallah sağ ol Muhammed. Sol sol. Sol tarafa açılanlar var.
İndi biri. İndi çatıya, bizim çatıya indi. Çok güzel.
İndiği doğru ama çok başka bir yere indi o ya. Çok yanlış hatalar yapıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler ya. Var mı loot'un? Yaptı mı bir şeyler?
Bir şeyler yaptım, bir zırh aldım bir tane.
Tamam.
Adam düşürdü beni, burada adam varmış ya. Elimde sniper kalmış ya. Bir kişi daha geldi.
Wow.
Elimde sniper kalmış ya.
Ben herifi görmedim bile ya.
Eyvallah Muhammedciğim, baş tacısın. Çok teşekkür ediyorum ilgin için.
Bu ne ya? Bu ne oğlum? Nerede doğduk biz ya? Sen neredesin lan?
Stadyumun çatısına iniyorum bir.
Ha. Ha ne oldu? Neymiş ekran kartı senin? Kaza mı yaptın? Ne kazası yaptın lan? Aa, keklik.
Sorun değil, aman sana bir şey olmasın ya. İyisin şimdi değil mi?
Aynen o.
İyi ol da. Ciddi bir şey değildir inşallah. O ne lan? Neredesin Burak ha? Geldim.
Yakınızda hacı. Buralarda biri sniper'la sıktı.
Ben lan arkandan ben sıktım havadaki lavuğa. Neredesin? Ben aşağı atlıyorum.
Tamam.
Para toplamamız lazım çünkü. O kutular kutular. Sen terse mi gittin?
Ben de tam terse doğru devam ediyorum. Daha çabuk tarayalım diye.
Tamam ben. Okey. Lan sana bir şey oldu mu? Bisiklet önemli değil de. Gerçi o da önemli ya. Bisiklet de pahalı artık anasını satayım şimdi.
Aman dikkat et Muhammed. Allah korusun ya. Anlamıyorsun valla.
Bu tarz şeyleri almıyoruz abi. Kalkan bulduğun an tak bak Burak, senin eksiğin var.
Upgrade kutusu var işine yararsa.
Upgrade kutusu ne lan?
Bende var gerçi ya. Geç.
Bu ne? Almam. Gene deli gibi param oldu benim ya. Aa, armor box var burada Burak. Armor var mı üstünde hiç?
Ya fazladan yok.
Tamam gel buraya abi.
Bak burada balon var. Haberin olsun.
Tamam balonu ben alacağım. Armor box'la bunu al abi.
Ben de gideyim balonu alayım. Oo. Bu daha iyiymiş ya. Dur bunu aldım ben. Aç abi armor bak. Kutun dolu mu senin şu anda?
Yani
X'te dolu mu yani şu an?
tabii tabii.
Aç. Al. 5 tane armor veriyor sana. 5 tane.
Tamam, doldurduk zaten.
Bu çok muazzam bir şey bence. Ben de para açıyorum abi direkt.
Bence sen doldur, ben doldurmayayım.
Ya buradan çıkmıyor mu anasını satayım? Buradan çıkmıyormuş. Bir üst kata çıkmam lazım. Açığa. Ya da buradan yaparım herhalde. Buradan da çıkmıyor anasını satayım. Şurada. Buradan çıkıyordur artık yani. Bende ping yok. Para yeri kaldıysa doldur biraz.
Tamam, bir tane de ben bastım, fullendi zaten.
Tamam. Bende ping olmuyor.
Beni soruyorsan bende olmuyor.
Biz yani çok nadir böyle saçma sapan olaylar yaşıyoruz. Yaşadık mı da yani çok sağlam oluyor. Hiç öyle basit şeyler yaşamıyoruz. Allah Allah. MS gene benim yerlerde ya. Kanka haritada para babası bulsana bir basalım ya.
Kanka hepsi tam sağ tarafımızda. Yani bu
Diğer tarafında mı?
tam sağ taraf, diğer tarafa geçmemiz lazım. Mesafe de var. Araba bulmak lazım. İleride var araba.
Hemen önümüzde var. Ya o internetten internete, sunucudan sunucuya değişiyor. Geri gitmem lazım değil mi?
Evet, tam sağ arka tarafın. Dön dön dön.
Sağ mı?
Sol da olur. Dön.
Ay, para var lan şurada. Neyse.
Aynen. İleride ilk sağdan dön yol olarak.
Tamam.
Dön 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 dön. Aynen öyle. Bu yolu dümdüz takip et. Eğer çok hareket etmezlerse onları yakalarız.
Hadi bak.
Biri para bırakıyor bak burada. Yolu düz mü takip ediyorum?
Düz takip et. Yani kral hala orada.
Görüşürüz Muhammed.
Görüşürüz kardeşim. Takip et kanka. Düz devam et. Tamam, burada bir yerlerde dur.
Burada sıkıntı var.
Burada büyük sıkıntı var.
Ben bu binanın bir çatısına bir çıkayım ya. Beyaz evin arkasında biri var.
Bir tanesinin zırhını kırdım. Pencerede öldü. Kral burada.
Evet.
Benim olduğum çatıya çıkabilecek mi?
Lan. Çıkarım.
İki kişi orada ya. Biri kral onların ya. Kral değişti ama şu anda onlar da kral hala. Herhalde parayı verdiler ya.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Arkadaydım. O bahsettiğim beyaz evin tam çatısında biri var.
Kanka her yerde şu anda adam var. Yani 5-6 kişiyle çatışıyordum.
Aynen. Öldün mü sen de?
Evet.
Abi baksana, bizi vuranlar dörtlü takım haline gelmiş zaten ya.
Artık ne olur o kadar uzağa inmeyelim ya. Ne olur ya.
Ah. Burak gel benimle sağa. Paraya gidiyoruz abicim gel.
Yeşil dumanlı.
Ha bak kırmızı evlerin oradaki yeşil duman var ya.
Evet.
Yalnız burada sıkıntı var, haberin olsun. Burada bayağı insanın canına kıymışlar Burak. Benim de kıydılar.
Abi adamlar kırmızı çatıdaymış zaten. Ben de öldüm.
Ne kırmızı çatısı oğlum sadece. Taşta aşağıda da adam varmış. Bura nere lan? Ha gel gel. Kırmızı çatıyı alabilecek misin Burak?
Şimdi güzel bir pozisyonda olursam alırım. O kırmızı çatıya mı ineyim?
Burada değil mi herif?
Evet.
Tamam buraya inelim. Tut lan, durdu valla. Şerefsizin çocukları sizi. Ben mermi kutusunu açtım. Mermi falan bırakmadılar bende. Kanka çabuk buraya ateş etmen lazım. Bak kutunun arkasına geçti herif.
Para kutusunun arkasına mı geçti?
Evet. Solunda dumanı önüne almış.
Tamam.
Pushluyorum ben. Aşağı düştüğüm için. Herife ateş et abi. Şey yapma. Ulan ben niye hunted'ım ya?
Düştüm. Başka yerden yedim ben. Öldürüyorum kendimi.
Öldür öldür.
Kanka bayağı paran oldu.
Onunu avradını.
Kaç oradan sen, kaç kaç. Ben seni bulurum havada. Sen başka bir yerlere git. O yöne gitmişti.
Bu ne?
Orada adam var.
Adam evet. Çok başka yerden yedim ama. Ne olur beni orada doğur. Oraya yakın. Neredeyim oğlum ya?
Güzel güzel.
Ya.